Her ev için cepheye bakan her ev.
Bu bisiklet çocuğa kadar gidiyor.
Bunun altına bunun altına o geniş çaplı e, altın sporlar var ya, süzgeçli olan polietilen. Deseyi beklersen burası bir soka yapılır. O baştan da gelişte mesela Sinan şeyi koyduğun zaman şöyle kademeli gelecek.
Şurası Büyükşehir. Evet.
Yok yok, projeye göre yapmışım. Öyle mi? Ben şeyi getirmişim, ölçüyü getirmişim, ölçülü olarak yaptım.
Şu anda yapımına başlayacağımız parkla ilgili istişarelerde bulunduk. Malumunuz gerek Yenice mahallemiz, gerek Osmanlı mahallemizde hem öğrencilerimizin çalışma ortamı yok. Bu vesileyle inşallah bir kitap otağı planladık. Güzel bir park içerisinde hem Osmanlı mahallemizde yaşayan çocuklarımıza hem Yenice mahallesinde yaşayan çocuklarımıza inşallah kitap otağı kazandıracağız. Ayrıca yine kapalı semt pazarı sıkıntımız var, ihtiyacımız var. Yine talimatımızı verdik. Şu anda projesi üzerinde çalışmalar devam ediyor. İnşallah bu mahallelerimize de kapalı semt pazarı da kazandırmış olacağız.
Hem Yenice hem de Osmanlı mahallemize şimdiden hem kapalı semt pazarımız hem de kitap otağımız hayırlı olsun inşallah.
Sayın e, Belediye Başkanımız Mehmet Kuş Bey'e teşekkür ederiz. E, durmadan sahada e, mahallelerimizin ne eksikleri varsa gideriliyor. Şu anda e, burada e, Kito Deresi'nde park ve semt pazarı için e, incelemelerde bulundu. İnşallah en kısa zamanda bitecektir. Hepsi, kendisine teşekkür ederim.
Evet, e, çok güzel olur. E, Sayın Belediye Başkanımıza e, park olmasını istiyoruz. Çünkü bizim çocuklar sokakta oynuyor. E, işte çocuk parkı, bir de semt pazarı olursa çok iyi olur. E, Mehmet Kuş e, Başkanımızdan çok teşekkür ederim.
Evet, e, burada bir park yapılacak. Hani park yapılsa çocuklar için güzel olur. Şu arka tarafta da şey yapılacak. E, semt pazarı, kapalı semt pazarı olacak. Ha, o da güzel olur. Çocuklar şu anda sokaklarda oynuyor. Park olursa bir, bir halı saha da yapılmayı düşünüyorlar. O da olsa daha güzel olur yani.
Evet, başkan şu anda inceleme yapıyor Mehmet.
Evet, başkan inceleme yapıyor. Yani başkan sürekli buralarda görüyoruz. Güzel yani. Mehmet Başkanımız çalışma yapıyor. Memnunuz yani. Allah razı olsun kendisinden.
Bu bisiklet çocuğa kadar gidiyor.
Evet.
Oradan uygun uygun.
Bunun altına bunun altına o geniş çaplı e, altın sporlar var ya, süzgeçli olan, polietilen. Deseyi beklerseniz burası dört sokağa yakın. O baştan da gelişte mesela Sinan şey.